Bu şirin kasaba tarihi nostaljik evleriyle olduğu kadar yarım asrı geçkin fırınlarıyla da ön plana çıkıyor. Evet, Yalvaç ilçesi Özgüney kasabasındayız. Burada bayanlar köyün iki fırınından biri olan Fatma Işık'ın evindeki halk tabiriyle kara fırında bütün yiyecek ekmeğini yapıyor. Burada somun ekmekler önce merdane ve oklavayla ekmeklik olacak kadar, laf yerinde ise çarşaf gibi açılıyor. Hemen atlamadan söyleyelim. Bu açılan yufkalar bildiğimiz yufkadan çok farklı. Bu ekmeğe bu yörenin tabiriyle hamursuz ismi verilmiş ve sadece Yalvaç Özgüney kasabası ve çevresinde yapılıyor.
Kolay gelsin.
Sağ ol oğlum.
Yaptığınız işi öğrenebilir miyiz acaba?
Tabii öğrenebilirsin. Burası kırk iki senede, kırk iki, bin dokuz yüz kırk ikide yapılmıştır. Bizim köyümüzün tek fırınıdır burası. İşte bizim köylüler devamlı aynı böyle ettiğimiz gibi ekmek yaparız. Herkes buradan yani şey yapar yani. Temini buradan düzüyor. Burada fırınımız, Allah razı olsun, fırıncımız var, yapıyor ücretiyle. Yani böyle bizim memleketin şeysi yani.
Fatma teyzeye bu meslek ta babasından kalmış ve edindiğimiz bilgilere göre de bu fırın yaklaşık altmış altı yıllık, yani yarım asırdan bile fazla ve Özgüney kasabasının ekmeğinin büyük bir çoğunluğu burada yapılıyor.
Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sizin yaptığınız işi öğrenebilir miyiz?
Bu benim anadan babadan kalma meslek. Allah razı olsun, köy geliyor, ona yap, yap veriyorum ücretimi. Bundan geçim yapıyoruz işte, geçim sağlıyoruz.
Köyünüzde kaç tane fırın var bu şekilde?
Bir belediye fırını var, bir bizim var.
Gençler ileride bu mesleği belki teyzeden belki de yeğeninden bir meslek olarak sürdürecekler. Onlar teknolojinin son sistem fırınları yerine kendi tabirleriyle hamursuzlarını daha uzun yıllar bu kara fırından çıkarmaya devam edecekler. İşte sizlere yarım asırlıktan fazla süre gelen ve babadan kıza geçen mesleğin ve tarihi nostaljik bir fırının hikayesini aktardık. Dileğimiz bu fırınlara ve bu tür mesleklere sahip çıkılması.